Herkese hayırlı akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız bizler iyi olmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, misafirlerimiz vardı. Misafirlerimizi ağırladık. Yedik, içtik. Kahvemizi içtik. Evlerine gittiler. Ayaklarına sağlık. Şimdi ben patates koydum arkadaşlar haşlamaya. Patates ve yumurta. Bir de mercimek çorbası yapacağım. Ne yaptın kızım?
İyi anne, ne yapayım?
Ben de bugün sen gelmeyince Sevgililer Günü kutlaması var diye zannettiydim.
Envanterimiz açıklandı da Yakup Bey vardı.
Ne oldu? Kaç açık?
22 bin.
Oo. Kaç kere yapıyor?
10 bini kayıtlı. 12 bini hırsızlık.
Bizde de misafirler vardı.
Bir çaldırmışız çaylardan falan abla, aklın hayalin durur. 30 gün boyunca 30 çay çaldım.
Maşallah, nasıl az çaldırmışsınız.
Bu ama bellidir ki.
Şöyle arkadaşlar, hemen bir patates salatası yapacak. Babam yapacak bunda. Yufka ekmekle de dürüm yapacak bizlere. Bir de mercimek çorbası. Dün annem haşlama kemik yapmıştı. Onun suyuyla birlikte şöyle güzel bir mercimek çorbası yapacağım.
Yaptığımda herkes izlemiş. Herkes
Ondan sonra salonumu toplayacağım. Meryem, annesi, kız kardeşi, Songül abla vardı. Oturduk. Poyraz'a bebek görmeye gelmiş Meryem. Hem de annemin ziyaretine gelmişler. Poyraz da orada yemek yiyor, mam yiyor. Değil mi anneannem? Annem de yanında oturuyor. Durmuyor çünkü Poyraz bazen arkadaşlar. Burada bir tencere patates ve yumurta koydum. Anneye patateslerimiz hep şey olmuş. Yeşillenmiş. Yani
Çil mi çıkar?
Çil değil. Yeşil yeşil olmuş. Morarmış. Hep de çillenmiş. Sıcakta.
Şimdi yeşillenmez. Buraya doğru.
Seninki de olmuştur şimdi.
Yok, orada yeşillenmez. Üstüne koca çil törtüler. Teyzem baksın.
Böyle olmuş böyle.
Neyle olmuş?
Hep öyle olmuş.
Hatta kartın gelsen kartına dökülürse.
O zaman da perişiyor.
Ne yapma?
Patates.
Patates Yeşil.
Morarmış.
Olmuş bak hele orada. Öyle oldu.
Bir saniye anne.
Çatıya mı döksek ki?
Ev döktüydü, bir şey olmadı geçen sene çatın altı kaldık ya.
Bu sene çatıda sıcak ama.
Buradan oluyor, çattan oluyor.
Şey dışarısı sıcak ya. Dökelim. Yarın.
Vallahi hiçbir şey olmadı da orada getiriyor küçük çıkmadı. Hiçbir şey olmadı.
Ama bu sene havalar anne.
Torba yeşillenmiş acaba ya bunu da kalın da yeşillenmiyor olmuş.
Bu sene havalar normal değil ama.
Yine de olmaz. Fatma kül oldu. Çattan oldu oraya. Yeşillenmiyor bamba, çillensin de şey olmasa yeşillenmez.
Böyle olmuş işte. Ben de bayağıdan beri biz patates yapmadığımız için bakmadıydım.
Ama ben de hiç bakmadım. Getirdim, getirdim bir şey olmadı.
Hani?
Çillenir de öyle yeşillenmez.
Boğazına gider annem heyecanla. Ezme.
Çiğ torba böyle olmuş baba.
Allah Allah.
Vallahi.
Ama karton olsa da çatıya dökülürse karton altına.
Çillenmiş.
O kartonlar oluyor öyle uzun uzun. Kıyma kartonlar oluyor.
Karton olmasa şeye de dökerim ya.
Yine de dök.
Bir şey olmaz oğlum da. O
Ya daha durursa olur.
bir şey yoksa olur işte.
Yüzü oluyor yüzü. Tarlalarda oluyor da alma oluyor bazı işleniyor.
Olmuş.
Ben aldım ben atmadım. Bu çatıda olmadı ama. Burada oldu.
Koy oradan başı.
Karton bir çıkarmadık burada.
Paşa.
Olmaz. Yemek yerken ağza ayak girmez.
Paşa. Ayağını ye paşa. Ayağını ye ayağını.
O torbayla çıkarmak döküverelim oraya bir yere bari. Bayağı bir sürü para güzel oradan patates.
Paşa. Ne yiyor?
Daha ne pişirdik de? Bir şey pişirmedik ki.
Ne yiyor?
Döktüm falan sıcaktan oldu ya oraya döktüm.
Rümeysa götür de kızart kız. Rümeysa da bunu sevmiyor bu patatesi.
Evet,
Niye?
Bu da fresh patates seviyor.
Doğru mu?
Kireç dondurulmuş. Ama şey yapabiliriz ya. Onları doğrayıp şey atabiliriz. Tuzlayıp buzluğa atabiliriz.
Pişmesi iyi oluyor onun. Pişmesi haşlaması iyi oluyor.
O da aynı fresh patates gibi çıkıyor anne.
Değil mi?
Kızartırken.
Çitten artık bir şey olmuyor. Çillenir de öyle bir şey olmaz. Çillenir, orada çillenir kırarım, dökerim balkona. Balkondan bir kartonlara dolduruyorum. Tarlaya dolduruyorum. Tarlaya koyuyorum. Şimdi ekerim.
Kış olmadığından, balkonda sıcak olduğundan şey olmadı.
Ekerim. Bugün
Dur anneciğim.
Baba bugün şu patates salatası sana ait. Uzatma.
Hayırdır?
He?
Hayırdır?
Sen salata yapacaksın.
Dedim benden oldu, et benden oldu. Eti ben atmaya çektim oradan koyuverdim. İlik gibi pişmiş.
Şu fasulyenin paketinden çıkacak kızlar sevmez. Adem de sevmez. Sen sever misin?
Neyi sevmez?
Ye hadi ye. Ağzında biriktirme ye.
Masa yastığından yanına ben yaparım da. Ayağını çırpacağım dedim. Mesela işlerinde çırpar, dolduracağım, bunu da çırpacağım.
Benim el ayaklarım da çırpar.
Mesela orada çırpacağım, usta nerede dolduracağım?
Sanki başım ağrıdı benim.
Dedene bak, dedene bak, dedene. Dedene bak hele. Al dedesi, al dedesi. Ha?
Dur anne ben gidiyorum.
Buradan hadi gidelim. Şeker arasına geçsin. Ha. Biraz.